Önceki bölümlerde
Sen bir peluşsun. <laughs> Şimdi yavrularımın oyuncağı olacaksın.
Rufus adında bir kediyi arıyoruz.
Onu kanalizasyona kapattık çünkü hepimiz o kediden nefret ediyoruz.
Lanet olsun Sonic. Hı, seni buldum. Bu kim?
Benim adım Zorba Aptal.
Ne? Bu köpek konuşuyor. Bölüm 4.
O kediden korkmayın. Onu zaten hapsettik.
Hey, neden senin sırtında gezemiyorum?
Çünkü senden hoşlanmıyorum.
Ama ben Sonic'ten daha iyiyim.
İşte burası. Lanet olası kedi daha önce buradaydı.
Ah, hayır, kaçmış olamaz.
Siz beni mi arıyordunuz?
Bekle, seni kurtarmaya geldik. Seni sahibine teslim edeceğiz.
<laughs> Tüm bu zaman boyunca kara büyü çalıştım. Şimdi pençelerimle büyü yapabiliyorum. Al bakalım.
Hayır, onun yavrularına bakması lazım.
Kaç! Köpek kontrolden çıktı.
Sonic'i kurtarmak için beğeni bırak.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ah, bana çarpacaklar. Sonic'in hayatta kalması için hemen abone ol. Ah, kurtuldum.